Ekranları başında bizleri izleyen sevgili izleyicilerimiz, Şans Merkezi'nden hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Ben Merve Akıncı, 10 numara çekilişimize hoş geldiniz. Bizler Şans Merkezi olarak tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartları ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Bu akşam 10 numara çekilişimize özel 80 adet topumuz şeffaf tüpte yerini aldı. Toplarımız çekiliş öncesi heyetimiz tarafından tartılıyor ve kontrol ediliyor ve tüm çekilişlerimiz heyetimizin huzurunda el değmeden şeffaf bir şekilde gerçekleşiyor. Bu akşam 10 numara çekilişinde bizlere eşlik edecek heyeti şimdi sizlere takdim etmek istiyorum. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Esen Karaoğlu, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Sayın Kurt hoş geldiniz. Sizler için de uygunsa çekilişe geçebilir miyiz?
Çekilişe başlayabiliriz Merve Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyenler, 10 numara çekilişimize geçmeden önce bazı kuralları sizlere hatırlatmak istiyorum. 80 adet top içerisinden makine sizler için 22 şanslı numara belirleyecek ve sizler bu 22 şanslı numara içerisinden 10 şanslı numarayı doğru tahmin ettiğinizde büyük ikramiyeyi kazanma şansına sahip olacaksınız. Aynı zamanda 9, 8, 7 ve 6 bildiğinizde de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Ve 10 şanslı numarayı doğru bildiğinizde kazanacağınız 10 numaranın büyük ikramiye bedeli 219.784 TL'dir. Evet sevgili izleyenler, çekilişe geçmeden bazı hatırlatmalar da yapalım. Tüm çekilişlerimiz bu akşam da dahil olmak üzere Milli Piyango TV YouTube ve millipiyangoonline.com sayfalarından da canlı olarak yayınlanıyor. Ve aynı zamanda şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir ve sonuçları yine sayfadan kontrol edebilirsiniz. Şu anda stüdyomuzda saatlerimizi kontrol ediyoruz. 20.02 ve 10 numara çekilişimizi başlatıyoruz. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyorum. Evet, toplar makinemizin içerisine girdi. Bu akşam da dahil bütün çekilişlerimiz yüksek hava akımı teknolojisiyle el değmeden gerçekleşiyor.
10 numara çekilişine özel 80 adet top içerisinden makine sizler için 22 şanslı numara belirleyecek. Tekrar edelim, sizler 10 şanslı numarayı doğru tahmin ettiğinizde büyük ikramiyeyi kazanma şansına sahip olacaksınız. İlk şanslı numaramız geliyor. 2, 7, 17, 55, 71, 73, 15, 59, 35, 78, 70. Evet, ilk 11 numaramız makine tarafından belirlendi. Geriye kalan 11 şanslı numara şimdi belirlenecek. 32, 21, 10 şanslı numarayı doğru tahmin ettiğinizde 219.784 TL ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. 12, 53, 40, son 6 şanslı numara 77, 16, 18, 48 ve son iki şanslı numara 10 numara çekilişimiz için 52. Evet, makinemiz son numarayı belirliyor. 5 numara da son şanslı numaradır. Evet, 10 numara çekilişimizin kazanan numaralarını sizlere tekrar etmek istiyorum. 2, 5, 7, 12, 15, 16, 17, 18, 21, 32, 35, 40, 48, 52, 53, 55, 59, 70, 71, 73, 77 ve 78 numara belirlenen 22 şanslı numaradır. Büyük ikramiye için bu numaralar içerisinden 10 şanslı numarayı doğru tahmin etmeniz gerekiyor. Sevgili izleyenler, çekiliş heyetimize de teşekkür ederiz. Kendileri şu anda kapanış evraklarını imzalıyorlar. Evet, bizler şans merkezi olarak kapılarımızı siz değerli izleyenlerimize tekrar açtık. Sizler de bizimle bu stüdyoda çekiliş heyecanını yaşamak isterseniz sisalsans.com adresine girerek seyirci ol formunu doldurmanız ve 18 yaşında geçmiş olmanız gerekiyor. Değerli izleyenler, 10 numara çekiliş heyecanımız her pazartesi ve cuma günleri saatler 20'yi gösterdiğinde gerçekleşiyor. Bu akşam çılgın sayısal çekilişiyle 21.30'da tekrar ben ekranlarınızın başında sizlerle olacağım. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.